Evet, seni sevmeyen kişinin seninle ilgili planı ne? 1, 2, 3 istediğiniz sayıyı seçiyorsunuz. 1. Seni sevmeyen kişinin seninle ilgili planı ne dediğim zaman üreme kapın. Para, aşk, ilişki, varlık ya da verimlilik, çoğalma, artma konusunda senin yolunu bağlamak ya da seni durdurmak istiyorlar. Seni sevmeyen kişinin planı üreme, artma yolunu kapatmak istiyorlar. Artık siz çıkartın orasını. Biri seçenler bitti. İkiyi seçenler, seni sevmeyen kişinin planı ne dediğimiz zaman sizi basit ve kolay birisi olduğunuzu ya da ne bileyim kolayca avlarım, kolayca kandırırım düşüncesiyle ilerliyor. Bu konuda dikkatli olun. Her şeye tamam dememeniz gerekiyor. Planını bozmanız gerekiyor o kişinin. Her şeyin kolay olmadığını anlaması gerekiyor. Çünkü ne bileyim çekiniyorsun, tamam diyorsun ya da kolayca seni kandırabileceğini düşündüğü için burada sen biraz uyanık olman gerekiyor. E, ve 3'e geldi sıra. Ne dediğimiz zaman planı seni hafife alıyor. Hatta seni yok sayıyor ya da bir üfürürsem gidersin gibi düşüncesi var. Seni sevmeyen kişinin mesela planı ne dediğim zaman ya da ne planlıyor dediğim zaman ne bileyim işte bir ipini çektim mi hemen gidecek dedik gibi ya da üfürdün mü havaya her şey savrulur ya, seni işte paramparça ya da darmadağınık etmek istiyor. O yüzden de dikkatli ol demek istiyorum.